Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne mi yapıyoruz arkadaşlar? Bugün sizlerle birlikte Miraç'la birlikte bir tane texture pack tanıtıyoruz. Texture pack'in adını ve indirme linkini açıklamada ya da yorumlarda bulabilirsiniz. Texture pack 32x1 texture pack ve elmaslarının rengi koyu mavi.
Ona değil mi?
16x değil kanka. 32. O zaman hemen oyunumuza geçelim.
O zaman
Benim sesim niye bana <laughs> geliyor lan?
Birinci parttayız arkadaşlar.
Aynen. Part 1. <laughs>
Kes arkadaşlar, biz hiç Kaan kesmiyor hiç. Kesti yok. İyi çaldım.
Sandığı çalarım. Bu arada kılıçlarını görüyorsunuz. Elmas setleri de böyle. Kanka bloğum dahi yok. Kanka ben ölüyorum. Ta. Aa, oltaya attım. Aziz Game. Aziz. Ya aşağı düştüm ben. Aga be. Neyse Miraç'ı izleyelim arkadaşlar.
Ateş şeyi var ya. Var ya.
Efendim?
Onu attım yanlışlıkla.
Ha.
Dur bekle, sana söyleyeyim.
Kanka yukarıdan onun tepesine atlayabilirsin istersen. O iyi oynamıyor.
Bulamaz.
O geliyor. Yok gelmiyor. Ya bu ne, çok sıkıcı. <clears throat> Aga be. Bu sandığı alalım. Tamam. Bu arada Miraç'cığım, pek nasıl?
Kanka benim yine pingim var. Hı, güzel. Hadi.
Bence de güzel. Ben 2 kill. Ya çaldın killimi. Oha, kırılmazlık 5 olta.
Ya şurası.
İyi ki o seti ben kesmişim ha. Bu arada iki canlı adamı çaldın ya, helal olsun. Ben Miraç'tan daha iyi çalıyorum ama o da işte arada bir şeyler yapıyor.
Eyvallah.
Oltama atmışım kılıcı atayım derken.
Ana benim oltam varmış yala. Adam 2 saattir vurmuyor oltayla. Olta atmıyorum yani. Kanka ben öldüm ya. Kanka beraber takılalım artık.
Sen gidiyorum ben ne yapayım?
Öldün. Bir part daha girelim bence. Kısa oldu.
Kanka ben ses şey baskın açtım.
Tamam. Hemen yolumuzu çeksin Miraç. Biz de şöyle sandığı çalalım. Ya bak. Bir tane ok atabilseydim kill bana geliyordu ya.
Sen okçu değilsin ki attın. Oo bak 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 bak.
Kestim.
Öldüm ya. Nasıl ölüyorum oğlum ben? GG olabilirsin bu arada. Arkamda.
Neyse arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Görüşürüz. Esen kalın. Kendinize iyi bakın. Evde kalın. Hoşçakalın. Bay bay.